Kahramanmaraş'ımız için asrın felaketi dediğimiz 6 Şubat depreminde şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Necip milletimize inşallah Allah bir daha o günleri göstermesin. Çok zor bir süreçti. Çok zor, çok sıkıntılı bir süreçti. Maalesef 500 yılda bir meydana gelen ve iki deprem arda arda olunca şehrimizdeki durum malum, insanların yaşamış olduğu sıkıntılar, hava şartlarından dolayı kış oluşu zorluktu. Allah'ımızdan gelen bir imtihan. Deprem sürecinin ilk gününden beri biz şehrimizde Esnaf ve Sanatkarlar Odası olaraktan, Kasaplar Odası olaraktan ilk gününden beri elimizden geldiğince STK'nın kuruluş, AHL'nin kuruluş amacı bu iyi günde, zor günde birbirimize sırt sırta vererekten esnafımızın, halkımızın, esnaflar olaraktan elimizden geldiğince süreci devam ettiriyoruz. İlk günlerde malum biliyorsunuz depremin oluşuyla şehir komple enkaz noktasına geldi. Dükkanlar olsun, çarşıdaki evler olsun. Burada öncelikle Allah mekanlarını cennet etsin. Kasaplar Odamıza ait üyelerimizden, kayıtlı üyelerimizden 10 kardeşimizi vefat etti. Allah mekanlarını cennet etsin. Daha önce Kasaplar Odası'nda kasaplık yapan büyüklerimiz, abilerimiz vardı. Bu süreçte 30-40 kişi de onlar. Yani Kahramanmaraş'ın yerlisi olup, Kahramanmaraş'ta olup da depremde bir yakınını kaybetmeyen yok. Bizim de bu deprem sürecinde kendimin, ablam, eniştem, yakın akrabalarımdan yaklaşık 25 kişi vefat etti. Mekanlar cennet etsin. Yani Rabbim bir daha göstermesin. Hayat devam ettiği için çoluğumuz, çocuğumuz ve memleketimiz için, şehrimiz için deprem süreci çok bir süreçti. Hep yaşadık, gördük. Şartlardan dolayı, hava şartlarından dolayı dışarıdan yardımlar ilk günler biraz şey olsa da ama Allah razı olsun. Bizim en çok duygulandığımız nokta, ben şehrimde enkaz başındaydık ilk günler. Ablamı dördüncü gün çıkarttık. Eniştemi 2 gün sonra çıkarttık. O süreçte Kahramanmaraş'ta Türkiye'nin beni en mutlu eden ve duygulandıran olaylarda plakası olmayan tır yoktu. Plakası yani şehrimizin Trabzon, Kayseri, yani Allah razı olsun hepsinden. Özellikle de bir hadisemiz başıma geldi. Ben onu anlatmak istiyorum. Ankara Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanımız Mehmet Yine bir tır, üçüncü günüydü galiba. Bir tır ceset torbası. Çünkü şehrimizde en büyük ihtiyaçlardan biri oydu. Göndermiş bir parti aracılığıyla dağıtılmak için. Şimdi biz de enkazdayız. Oradaki gelen tırcı arkadaş iletişim kuracak telefon numarasını almamış ama kime götüreceğini bilmiyor. Esnaf sanatkarlar deyince beni gösterdiler. Tesadüf orada karşılaştık. Dedi Mehmet Başkan gönderdi. Bunun dedi yani bir partinin gidecekmiş dedi. Biz orada yardımcı olduk. Yani esnafıyla Türk halkı asil bir millettir. Allah razı olsun. İlk günden şu güne kadar da yani yardımlarını Allah razı olsun esirgemiyorlar. Biz bu süreçte kasaplarımız olarak ne yaptık? Sanayimiz kapalıydı. Bir noktada insanların en büyük ihtiyacı olan arabaydı. Araba bozuk olursa nasıl çalıştıracak? Biz oradaki lokantacı kardeşlerimizle görüştük. Dükkanları açın.
İnsanlara yemek verelim. Allah razı olsun, buradan isimle hitap edeyim. Sağ olsun bu teklifimize Saray Lokantası, yılların ustası abilerimiz dediler ki tamam biz dükkanımızda pişirelim. Biz et teminini yaptık. Orada binlerce insanlara, esnaflarımıza sırf çünkü yemek yemeliyiz ki iş yapalım. Orada 3-4 noktada Kasaplar Odamız olaraktan dışarıdan kardeşlerimizin bize göndermiş olduğu hayır hasenet, kurbanları, bunlar işte depremde zarar gören insanlara yemek yapın. Yani bunun mutluluğu bizde bir nebze, yani insanlara bir faydalı olabildiysek, yani o gün insanların bir sıcak çorbaya ihtiyacı vardı. Bir sıcak yemeğe ihtiyacı vardı. Esnaf elinden geleni yaptı. Allah razı olsun fırıncı kardeşlerimizden. Taş ocaklı olanlar orada fırınlar açtılar ve insanlara para almadan dağıttılar. Ahiliğin gereğini ve kültürünü yaptılar. Kasaplar Odamız üyelerinden 50'ye yakın dükkanları olan, kasap dükkanları olan, örnek bizde sade kasaplar değil, balıkçılar, tavukçular, pet shopçular, tarım zirai gübre satan kardeşlerimiz bakanlık düzeyinde bizlere bağlı. Odamız bünyesinde örnek tarım zirai yapan kardeşlerimizin yaklaşık 7-8 tane hal bölgesinde dükkanları vardı. Tamamen yıkıldı. O günlerde Allah razı olsun Maliye Bakanlığı'ndan bize, Esnaf Odaları Birliği'mize talimatlar üzerine zarar ziyan forumları düzenlendi. Örnek dükkanınızda ne kadar işte dükkanı köküyle gitmiş olanlar vardı. Kimisinin dükkanından dolabı motoru yanmış olanlar vardı. Biz bu konularda zarar ziyan beyanlarını yaptık. Ama şu ana kadar daha herhangi bir esnaf odalarımıza bir tekrar bir dönüş olmadı. Esnaflar burada, bunu söyleme gerek yok, çok mağdur durumda. Mağduriyetinin sebebi şu: dükkanları yıkılanlar Allah razı olsun. Yani konteyner sisteminde belediyemiz, Büyükşehir Belediyemiz çalışmalar yapıyor ama bir kasap dükkanını konteynere koyamıyoruz. Sistemden dolayı mesela marketi veya giyim eşyası satanı yapıyorsun da kasap olmuyor. Allah'ın izniyle hep beraber omuz omuza verip, el ele verip bu memleketimizi tekrar inşallah ayağa kaldıracağız. Devletimizden, işte belediyemizden bir an evvel normalleşme noktasında hamleler bekliyoruz.